Merhaba arkadaşlar, Efsane Oyuncular TR'nin bir bölümü daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün GTA 5 oynayacağım. İlk bölümüyle karşınızdayım, GTA 5'in ilk bölümüyle. Gerçekten çok heyecanlıyım. GTA 5 çok iyi bir seriye benziyor. Yani çok iyi bir seri olduğu söyleniyor. Öyle yani. İsterseniz bekletmeden direkt oyuna başlayalım. Evet. The radar shows your position within the world. Ha. Sol altta map'imiz varmış, mini map. Mini map. Galiba biz banka soyacağız. Baksana. Uf, kafayı yarmışlar adamın lan. Evet beyler. Kadın şu an evrimleşme geçiriyor. Yürüyün lan. Bunları öldüresim var. Ana, öldürmek yok mu? Tamam ya, ne kızıyorsunuz? <laughs> Restartlayalım. Ludendorff North Yankton 9 years ago. Aç lan kapıyı. Aa, buradan çıkamıyoruz. Buradan <laughs> bir denedim de öylesine. Hey güvenlik görevlisi, sen teslim ol adamım, yoksa beynine sıkarım. Çok güzel bir konuşma yaptım.
Sit tight. I'll handle the plastic. Don't blow yourself up. Pay attention. Get these assholes in the closet. In the back. Come on. All set. Phone it in.
Bring up the phone. Hayırdır? Context. Detonate. Hayırdır lan? 1 0. Oha! Yuh! İşte manyak başlangıç bebeğim. Manyak bir başlangıç yaptık. Nasıl koşuyoruz? Çarpıyla mı?
Oo, götür paraları, götür götür götür. <laughs> Götür paraları, götür götür. Lan yürü. Ana tipimizi gördüm. Lan tip güzelmiş bizim. Ana. Böyle R'ye basınca bırak. Ha, öbür adama değişiyoruz. Güzel. Dostum emin misin? Headshot bebeğim. Manyak başladık yalnız ha. Biz bu mu olduk? Çarp X'e basılı tut. Koş diyor. R1. Ha, R1'e basınca siper alıyoruz. Oğlum ben bu oyundan korkmaya başladım ha. Sürekli bir şey olup duruyor.
What's this? Local resistance? It ain't supposed to go down like this. It never is.
Aa, R1. Oha, bu ne lan? Ay tipine edem. Bu ne oğlum? Bizim eleman çok tipsiz. Aa, bir dakika, bunu patlatacağım.
Fuck these guys! Come on, guys! You shouldn't have been a cop. We keep going forward. Get out of here!
Ya bu araç patlamıyor mu?
Suffer the consequence.
Koçum sen kime artist sanıyorsun?
We got a window. Let's go. What the fuck is this?
Woohoo! Manyak Demir ve arkadaşları. <laughs> Aa. Yürüyün gidin lan buradan. Ha, ölmüş daha. Üçgen. Aa, arabaya bindik.
Aa, gidiyoruz. <laughs> Güzel başladık yani. Ben oyunu beğendim diyebilirim. Aa baba. Manyak adam ya. Bu harbi manyak. Ana! Lan adam öldü. Çabuk çabuk çabuk. Adam attık. Oha çarptık. Of! Orada gömdük ona be. Oğlum biz manyağız herhalde. Bu ne lan? Adama orada ne oldu? L2'ye basılı tutun. Ha, fren. Sarı noktaya gideceğiz. Allah. Anam. Öl lan. Oha 5 yıldızız. Yürü lan yürü. Woohoo! Çok güzel döndüm. Ana çabuk lan çabuk. Uf. Uf, çok kötü çarptık lan.
You guys all right?
Come on! Ditch the car, all right? We can go this way to the chopper.
No, hey! Stick to the plan.
What?
Stick to the fucking plan. Come on.
Aha.
Where the fuck's the chopper?
Aha. Lan dikkat edin. Asi. Vurdular lan.
Brad's gonna be fine.
Lavuk vurdu bizi. Aa, onu da vurdu. Haydi maş. Haydi kolay gelsin. Mikey mi lan bunun ismi? Aa, polisler de geliyor. Ne güzel oğlum. Getirin lan polisleri. Ne olacak ki? Adam olun lan. Küfür edip duruyor bizimki de. Kusura bakmayın. Efendim. Ya oyun çekiyordum, çabuk. Evet. Ya sandviç yedim, hadi bay.
Pardon. Telefonum çaldı da. Geberin pislikler. Aa, çok polis geldi oğlum. Kaç kaç. Ana. Biz de kaçtık. Çok ilginç başladı. Vay be. <laughs> Aa, ölmüş. Bu kim lan? O bizim kalbinden vurulan eleman mı? Aa, bu şerefsiz de. İnşallah sigara ciğerinde kalır da. İnşallah. <laughs> Ya hiç sevmedim bu adamı. Aa, birisi geldi. Lan! Ana! Bu bizim eleman, kalbinden vurulan. E ölmedi mi bu? Oha! GTA 5'te başladı. Dayı sen başladın da. Ya ben şu ana kadar hiçbir şey anlamadım. O adam kalbinden vuruldu ama orada kaldı.
Your son, James.
Yanında doktor da yoktu.
Good kid? Good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey. I didn't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores, smuggled dope.
And you consider them achievements?
These were the opportunities I had. At least I took.
And where did these opportunities get you, Michael?
Aa, bu Michael'mış.
Fucking here!
Aynen, bizim hani bu vurulan eleman var ya, işte oymuş. Ama bu nasıl hayatta anlamadım yani.
And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
Let it all out.
Oh. Well, I
I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. I tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
A sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc.
Aha. Vay be. Grafiklere bak abi. Uf, şehre bak. Çok güzel lan. Bak bak. Aa, çok güzel. Bir oyunda her şey mükemmel olabilir mi ya? Aa baba baba, öpüşen çiftleri gördüm daha demin. <laughs> Vay kaslı abilerimiz. Can kurtaran. Aha biz. Aa, dilenci polis. <laughs>
Shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Mark Davis production.
Fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, won't you come on?
Actually, yeah. It's that house right there. The yellow stairs.
Bir ev oradaymış.
Good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on.
<laughs> Kıçını kaldır diyor. Ya onun gibi bir şey dedi.
There's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
Legit? Oh, yeah.
Legit.
401ks, tax returns and all.
Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope?
Ya hadi ya. 2 saatte gidemediniz şu yere.
Yeah, homie. This the spin up right here. Your boy Simeon wasn't bullshit.
Man, get your ass in here.